Ya Rabbena hayreyle, Muhammed'e yar eyle. Kabrimizi nur eyle, kabre vardığım gece. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan şu üç şeyi doğru seç. Eşini, işini, arkadaşını. Benlik davasını bırak. Muhabbetten olma ırak. Sevgi ile dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Gözün her nereye bakarsa Allah mutlaka orada hazırdır. Hakkı bulmayan can fayda bulmak yerine zarardadır. Hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. Kalem eğri dilli, mürekkep siyah yüzlü, kağıt iki yüzlü. Şimdi kalkıp arzu halimi yazmaya kimi mahrem kılayım?